Hepinizin bildiği gibi merhum liderimizin vefatından sonra yalnız ve yalnız davamıza hizmet etmek için sadece ve sadece davamızın bir neferi olarak merhum liderimizin bıraktığı milli görüş davası güçlenerek büyüsün ve layık olduğu yerlere taşınsın diye merhum liderimizin emanet ettiği milli görüş hareketi çizgisinden saptırılmadan, açılarıyla oynanmadan, Erbakan Hoca'nın tanımladığı mana üzerinde kalarak yoluna devam etsin diye Erbakan Hoca'nın evlatları olarak gece gündüz canla başla çalışmaya başladı. Bu çalışmalarımızın arkasından maalesef belli çevreler bizi yıpratmak için, bizi teşkilatlarımızdan koparmak için ve bizim önümüzü kesmek için, böylelikle de milli görüş davası yeniden canlanmasını engellemek için Saadet Partimizin yeniden büyüyüp iktidar alternatifi haline gelmesini engellemek için canla başla onlar da mücadeleye başladılar ve türlü oyunlar çevirmeye başladılar. Biz kendilerine bütün konuşmalarımızda sesleniyoruz. Boşuna tepiniyorsunuz, boşuna gulu gulu dansı yapıyorsunuz, boşuna tamtam çalıyorsunuz. Biz bu mücadeleyi aynen rahmetlik babamızdan gördüğümüz gibi son nefesimize kadar kınayıcıların kınamasından korkmadan, verecekleri zararlardan korkmadan bedel ödemeye de hazır bir şekilde sürdürmeye devam edeceğiz. Yıllarca, yıllarca Erbakan Hoca'ya oynamak istediğiniz Erbakansız milli görüş oluşturma, Erbakan ismini partiden uzaklaştırma oyununu şimdi de bize oynamak istiyorsun. Gece gündüz neler duyuyoruz neler. Yok ayrı parti kuracakmış, yok partiden ayrılacakmış, yok kendisine teşkilat kuruyormuş, yok birileriyle görüşmüş bir yerlerden davet bekliyormuş. Hadi oradan, hadi oradan. Sıkı çekirdek sizi. Bir tarihte Oflulara sormuşlar. Sizi Rize'ye mi bağlayalım yoksa Trabzon'a mı bağlayalım demişler. Onlar da uzun müzakereler, uzun toplantılar sonucunda çıkmışlar kanter içinde. Biz eline boyuna konuştuk, her şeyi masaya yatırdık. Sonuç olarak Rize'yi Of'a bağlayın demişler.
Şimdi onların dediği gibi, efendim AKP'den teklif alacakmışsınız, öyle olursa ne yapacaksınız? Bize böyle bir teklif gelirse söyleyeceğimiz söz çok açıktır. Asıl AKP'nin Saadet Partisi'ne gelmesi lazım. Biz de o zaman aynen Ofluların dediği gibi AKP'yi milli görüşe katalım, AKP'yi Saadet Partisi'ne geçirelim diyebiliriz ancak. Bizim partimiz zaten mevcuttur, teşkilatımız zaten mevcuttur ve Saadet Partimiz de milli görüş çizgisi üzerinde ilelebet inşallah mücadelemize devam edeceğiz. Saadet Partimiz, teşkilatlarımız milli görüş çizgisinde gittiği müddetçe bizi kimse bu partiden ayıramaz. Bu partiden gidecek kişi biz olmadık. Bundan sonra da biz olmayacağız inşallah. Dedikodularla, iftiralarla, haksız engellemelerle, görevden almalarla temel prensiplerimizi, temel kavramlarımızı aslından saptırılmış bir şekilde maksatlı olarak kullanarak bizi teşkilatlarımızdan, milli görüşçü kardeşlerimizden, partimizden koparmaya hiç kimse muvaffak olamayacaktır. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmaya hiç kimse muvaffak olamayacaktır. Bizler de tüm milli görüşçü kardeşlerimizle bu oyuna asla gelmeyeceğiz inşallah. Kendi davasına sahip çıkanları, kendi yolunda mücadele edenleri minicik bir örümceğin ördüğü ağla koruyan Cenab-ı Allah ve çoğu zaman kendi davasına sahip çıkanlara düşmanlarının eliyle yardım ettiren Cenab-ı Allah mutlaka niyetimizi çok iyi bildiği için bizleri de bu haksızlıklardan, bu saldırılardan en güzel bir şekilde muhafaza edecek, önümüzü açacak ve muvaffak kılacaktır inşallah. Cenab-ı Allah gizli tutulanı da, açığa vurulanı da en iyi bilendir. Herkesin niyetini, herkesin kalbini en güzel şekilde bilendir. İşte bu sebeple Cenab-ı Allah geçmişte de olduğu gibi hasbileri hesabilerden, kötü niyetlileri iyi niyetlilerden, samimiyetsizleri samimilerden, sadıkları vefasızlardan mutlaka ayıracak ve davasını, milli görüş hareketini bu samimilerin eliyle yüceltecektir inşallah.
Milli görüş zihniyeti öyle bir zihniyettir ki bütün dertlerin ilacıdır dedi. Milli görüş her şeyden önce adil ekonomik düzen demektir. Diğerlerinin hepsi çeşit çeşit derece derece faizci kapitalist sistemin uygulanması demektir. Milli görüş bu özelliğiyle diğerlerinin hepsinden ayrılmaktadır. Milli görüş adil ekonomik düzen demektir. Faizsiz ekonomik sistem demektir. Diğerleri faizci kapitalist sistem demektir. Milli görüş tek bütçe ve havuz sistemiyle bu devlet, bu millet bir kuruş bile borçlandırılmayacak. Bu borçlardan dolayı dış güçlere, dünya siyonizmine bu milletin emeği, alın teri her sene götürülüp faiz olarak ödenmeyecek demektir. Bu millet faizci kapitalist sistemle ezilmeyecek, sömürülmeyecek, her sene 50 milyar dolarını faize haraç olarak vermeyecek demek. Bu faizden kurtarılan milyarlarca dolar doğrudan doğruya millete aktarılacak. 100 alan memur 200 alacak, 100 alan işçi 200 alacak, 100 alan emekli 300 alacak demektir. Milli görüşün bir diğer temel özelliği, diğerlerinin hiçbirinde olmayan, milli görüş işbirlikçi olmamak demektir. Diğerlerinin hepsi derece derece, çeşit çeşit işbirlikçilerdir. İşbirlikçi olmamak sadece lafla söylemekle olmaz. Bir menfaat karşılığında, bir zor durum karşılığında dahi dış güçlerle, dünya siyonizmiyle işbirliği yapacak mısın, yapmayacak mısın? Bu zor şartlar altında belli olur. Mengenenin altında sıkıştığınız zaman belli olur. Milli görüş, Erbakan Hoca 40 sene boyunca 40 türlü imtihandan geçmiş ve işbirlikçi olmadığını, milli olduğunu bütün dünyaya göstermiştir. Milli görüş demek, Amerika'ya rağmen, Avrupa'nın baskılarına rağmen Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirmek demektir. Milli görüş demek, dünya siyonizminin bütün oyunlarına rağmen Amerikan askerlerini çekiç gücü Türkiye'den, Anadolu'dan kovup atmak demektir. Milli görüş demek, hapis cezalarına çarptırılma pahasına da olsa 28 Şubat karşısında dik durmak demektir.
Hayır efendim, biz de işbirlikçi değiliz. Biz de bu milletin partisiyiz. Kim demiş işbirlikçi diye? Ya nasıl milletin partisisin? İşbirlikçi diyor değilim diyorsun ama ceketinin yakasında Amerika'dan takılan ödüllerden yer kalmamış. Yakası bitmiş, omuzları sırtı bile ödüllerle dolmuş. Siz bir şey söylüyorsunuz ama ceketiniz sizi ele veriyor. Suçüstü yakalanıyorsunuz, haberiniz yok. Yok üstün cesaret madalyası, yok üstün hizmet madalyası, yok Harvard'dan fahri doktoralar, yok şunlar, yok bunlar. 12 senede 30 defa Amerika'ya gitmişler. Düşünebiliyor musunuz? Neredeyse senede 3 defa Amerika'ya gidiyor. Bu seyahatler turistik gezi olsun diye mi yapılıyor? Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı oluyor. Kıbrıs'ta Annan planını destekliyor. Irak işgal edilsin diye bütün üslerimizi, limanlarımızı Amerika'nın emrine veriyor. İran'a karşı Malatya'da füze kalkanı kurduruyor. Gelin Suriye'yi işgal edin diye batılı devletlere çağrıda bulunuyor. Amerika kızıyor aman duymasın diye İran'dan aldığı petrolün miktarını azaltıyor. Ahmedinejad'a, Beşar Esad'a Mısır'a gittiğinde Obama'nın, Hillary Clinton'ın selamını söylemeden söze başlayamıyor. Daha nasıl işbirlikçi olacaksın? Bu işbirlikçi olmayan halinizse bir de işbirlikçi olsanız kim bilir neler yapacaksın. Kendilerine her fırsatta bir teklif yapıyoruz. En iyisi siz Obama'nın, Hillary Clinton'ın sesini bir kasete kaydedin ve Beşar Esad'a, Ahmedinejad'a gideceğinize bu kaseti gönderin daha iyi. Hem böylece boşu boşuna seyahat masrafına da girmemiş olursun. Onların söylediklerini aktarmaktan, onların postacılığını yapmaktan başka yaptığınız bir şey yok. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, milli görüş tescilli ve ispatlı bir şekilde tam bağımsız ve milli bir hareket olduğunu ispatlamıştır. Diğerleri ise maalesef denenerek görülmüştür ki koltuk karşılığında, menfaat karşılığında zorlukla karşılaştıkları zaman ister istemez işbirlikçi olmaktadır. Milli görüşün bir diğer temel özelliği de yeni bir dünya demek olmasıdır. Milli görüş diğerleri gibi sadece Türkiye ile sınırlı değildir. Milli görüş demek D8 demektir. Milli görüş demek İslam Birliği demektir. Milli görüş demek 2. Yalta Konferansı'nın yapılması ve adil bir dünyanın kurulması demektir.
Endonezya'dan Fas'a kadar bütün ezilenlerin, bütün mazlumların, bütün gariplerin hakkının alınması demektir. Milli görüş demek yeni bir dünya kurulacak ve o dünyada güçlü olanın değil, haklı olanın sözü geçecek demektir. Küresel güçler ne karar alırsa ona tabi olurlar. Önce NATO'nun Libya'da ne işi var derler. Ondan sonra NATO'nun Libya'yı vurmaya giden gemilerine kılavuzluk ederler. Önce Suriye ile vizeleri kaldırdık, kardeş olduk derler. 3 ay sonra Amerika'ya gel bu Suriye'yi işgal et diye çağrıda bulunurlar. Bunlar dış güçlerin, küresel güçlerin kararının dışına çıkamazlar. Yeni bir dünya deseniz o neymiş diye bakarlar. Böyle bir projeleri, böyle bir ufukları, böyle bir vizyonları yoktur. En büyük hedefleri içi çürümüş, ahlaken çökmüş, dağılmaya yüz tutmuş bir Avrupa Birliği'nin peşinden koşmak. Ne diyordu merhum liderimiz? İşleri güçleri Avrupa Birliği toplantılarına gidip Berlusconi'ye, Sarkozy'ye enselerini kulaklarını öptürmek diyor. Başka yaptıkları bir şey yok. Yeni bir dünyadan falan anlamazlar. İşte bu saydığımız temel sebeplerden dolayı, sadece milli görüşte olan bu temel ayırıcı özelliklerden dolayı biz 60 tane partiden bir tanesi değiliz. Bizi diğerlerinden ayıran ve üstün kılan, bütün çekilen sıkıntıların tek ilacı olmamızı sağlayan sahip olduğumuz bu temel ayırıcı özelliklerimizdir. Merhum liderimiz bu saydığımız gerçeği ifade etmek için çok meşhur bir söz söylüyordu. Hepiniz hatırlayacaksınız. Diyordu ki diğerlerinin hepsi, milli görüşün dışındakilerin hepsi işbirlikçi ve taklitçi partilerdir. Birbirlerinin ikiz kardeşleridir diyor. Şimdi sözlerimi noktalarken bu sözden de yola çıkarak çok güncel olan bir gelişmeyi de değinmek istiyorum. Şu içinde bulunduğumuz günlerde merhum liderimizin bu meşhur sözünü haklı çıkaracak çok önemli gelişmeler oluyor. Birbirleriyle zihniyet olarak aynı olan, birbirleriyle asıl olarak, esas olarak aynı olan iki tane parti kendi deyimleriyle bütünleşme kararı alıyor. Bize göre çok mantıklı bir iş yapıyorlar. Çünkü zihniyet olarak aynı olan, milli görüşe sahip olmayan bütün partilerin para, Zaman ve emek israfı olmaması için ve daha fazla kafa karışıklığına yol açmamaları için birleşmeleri son derece mantıklı ve son derece doğaldır. Bu birleşmelerin sonucunda biz ancak şunu söyleriz. Bütün bu olayların hepsi milli görüş bir tarafa, diğerlerinin hepsi bir tarafa gerçeğini gösteriyor. Biz zaten yıllardan beri bunlara demiyor muyduk? Ya boşuna uğraşıyorsunuz. Rengarenk tabelalar, çeşit çeşit şarkılar, bu kadar 60 tane parti. Oy pusulaları sizin yüzünüzden çarşaf gibi oluyor. Milletin kafası karışıyor. 60'ınız da birleşin, milli görüş ve diğerleri olsun, millet de açıkça bunu görsün. Bütün bu olaylar milli görüş bir tarafa, diğerlerinin hepsi bir tarafa gerçeğini göstermektedir. Milli görüş ve diğerleri, diğerleri, diğerleri sözünü bir kez daha haklı çıkartmaktadır. Buradan sözlerimizi noktalarken kendilerine demin de söylediğimiz gibi iki taneniz değil 60 taneniz de birleşseniz, iltihak da yapsanız, bütünleşme de yapsanız, merhum liderimizin ifade ettiği gibi yan yana da gelseniz, alt alta da gelseniz, üst üste de gelseniz hiçbir mana ifade etmezsiniz. Milletin tek kurtuluş adresi vardır, o da milli görüştür ve milli görüş bu milleti kurtaracaktır inşallah. Biz şimdi ne diyoruz? Aynen benzer şekilde korkar mı Siyonizmin planından, milli görüşçü olursa insan, hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan diyoruz. Toplantımız hayırlı olsun, gazanız mübarek olsun. Onlar istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Zafer günü görüşmeyelim. Söz affetmeyin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm. Sayın Başkanım.